Arkadaşlar herkese selam. Şimdi yani nasıl diyeyim? Hafif yağış bir arada havada görüyorsun. Şimdi size bir şey diyeceğim ama üzülmeyin. Küçük e, arkadaşlarım, takipçilerim. Bu sizinle son görüşmemiz. Ya bir daha video yayınlamayacağım. Kanalı kapatacağım yani. Ama video izleyebilirsiniz yani. Kapatmayacağım öyle. Yani benim videolarımı izlemek isteyen veya üzülen küçük miyalarım için şey yaparım. Kanalı kapatmayacağım. Onu diyeyim. Sadece şey yani video yüklemeyeceğim artık. Bundan sonra bir daha video yok. Niye derseniz bir sorun oluştu. Ben hayatımda yani bir sorun yaşadım. Bir anda o sorunu da açmak istemediğim için. Gerizekalı bir arkadaşımız, yani sizlere seslenmiyorum. Leonardo malına sesleniyorum. Kardeşim ben istemiyorum seninle şey olmak, tamam mı? Engelleyeceğim yani seni. Bu nedenden dolayı kapatıyorum yani. Ve zaten e, benim aklımda da kapatma fikri vardı. Önceden kapatmıştım yani Toca MYA şeyini, Mia. Onu niye kapattım biliyorsunuzdur inşallah. Şey, bunu söylemek istiyorum ama olsun. Ben şimdi yani babamla şey konuşuyorduk biz. Ee, bir şeyler konuşuyorduk işte, o zaman kapatmıştım. Ben niye kapattığımı şimdi söyleyemem. Herkes dur şimdi. Ben sizin yüzünüzü kıyamam. Neyse.